Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi sizinle çok önemli bir al-sat stratejisi paylaşacağım. Bu stratejiye bakarak artık kolayca al-sat yapabilirsiniz. Kimseye muhtaç olmadan kendi al-sat stratejinizi oluşturup rahat bir şekilde para kazanabilirsiniz. Fakat ondan önce sizden bir ricam olacak. Bu kanalımız yeni. Abonemiz şu an iki yüz elli. Destek olup abone olursanız, videolarda beğenirseniz veya tanıdıklarınız varsa onlarla da paylaşırsanız sevinirim. Şimdi dilerseniz stratejiye bakalım, başlayalım. Evet, Investing veya TradingView sitelerinden ben Trading'den, TradingView'den açacağım. Siz de istediğiniz yerden, oradan, orada da diğer Investing sitesinde de var. Şimdi arkadaşlar şöyle grafiği açtınız. Şurada Investing'de, pardon, TradingView'de şurada F şeklinde göstergeler bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra burada indikatörler vesaire çıkacak. Şu arama bölümüne Most yazıyorsunuz. M O S T. Oraya yazdıktan sonra şurada en üstte veya sizin en üstte çıkmayabilir. Bende şeyli olduğu için, kayıtlı olduğu için. Burada Bay Anıl Özekşi, bu Üstad Anıl Özekşi'nin indikatörü. Anıl Özekşi yazan yere şurada Most en üstte tıklıyorsunuz veya sizde neredeyse. Bu şekilde açılıyor. Dilerseniz bunun yanında R S I'yi de açabilirsiniz yardımcı indikatör olarak. Onu da aynı şekilde şurada göstergeler bölümünde buraya tıklıyorsunuz. Buraya R S I yazıyorsunuz, R S I yazıyorsunuz. Burada göreceli güç endeksi diye çıkıyor. Şurada en üstte. Ee, şuraya tıklıyorsunuz. O da açılıyor. Şimdi e, günlükte siz e, hangi süre içinde alsat yapmak istiyorsunuz? Bir saatlik mi? E, işte iki saatlik mi? Üç saatlik mi? Günlük mü? Haftalık mı? E, ilk önce sizin ona karar vermeniz lazım. Eğer siz diyorsanız ki ben uz-, uzun vadede yatırım yapmak istiyorum, çok öyle, e, zaman harcamak istemiyorum, ikide bir alsat yapmak istemiyorum diyorsanız haftalık veya, e, günlük, e, grafiklerde kullanabilirsiniz. E, ben günlükte, günlük üzerinden bir örnek vereceğim. Şimdi arkadaşlar, e, R S I'yi ve bu indikatörü açtınız. Şurada sol üst köşede, e, Türk Hava Yolları, ondan örnek vereceğim. Sadece örnektir bu. İşte Türk Hava Yolları'na yatırım yapın şeyinde değil, anlamında değil kesinlikle. Şurada Most yazıyor. Bu açtığımız indikatörün burada değerleri falan var. Ayarları var. Şurada kapatıyorsunuz. Burada işte şu göz işaretine tıklayınca indikatör gidiyor. Basınca tekrar açılıyor. Şu e, o göz ile çarpı arasındaki e, ayarlar bölümüne tıklıyorsunuz. Şöyle bir ekran çıkıyor. Şimdi indikatörü görüyorsunuz. Şu an e, mum grafiklerinin arasında geziniyor. E, normal ayarı bu şu an. Kendisi e, otomatik olarak ayarlıyor. Fakat siz bunu değiştireceksiniz. Kendinize göre değiştireceksiniz. E, dediğim gibi günlük yapıyorsanız günlükte, e, saatlikte yapıyorsanız saatlik olarak ayarlıyorsunuz. E, şurada ben günlükte örnek vereceğim. Şimdi burada e, şu çizgilerin bir tanesi yeşil, bir tanesi bordo. Bunların değerlerini, değerlerini ayarlayabilirsiniz. Önce şu kırmızıdan başlayalım, bordodan. Burada istediğiniz renkte ayarlayabilirsiniz. E, şu e, derece bölümünden şuradan e, en koyu olarak şuradan çekebilirsiniz. Yani daha belirgin olması için. E, şurada da kalınlıkları var gördüğünüz gibi. Şu ince, inceden kalına kadar. Yani bu sizin eğer telefonda şey yapıyorsanız belki daha ince gözük, gözükebilir. Onu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz şurada. Ben şunu tercih ediyorum ikincisini, ya da siz şunu da tercih edebilirsiniz. Daha belirgin olsun diye ben bunu açacağım. Ee, ikincisini açacağım. Bu şekilde bunu, bu bordo oldu. Bunu tamam diyoruz. Bu da tamam. Şuraya boş, boşa tıklıyoruz. Ee, diğerine bir alttaki renge geliyoruz. Burası da yeşil. İstediğiniz gibi, dediğim gibi ister yeşil ister kırmızı, başka renkte ayarlayabilirsiniz. Ee, şunu şöyle koyulaştırabilirsiniz. Aynı şekilde buradan kalınlaştırıyorsunuz. Şurada altta. Burada koyu yeşil veya yeşil rengini değiştirebilirsiniz. Mavi yapabilirsiniz. Aynı şekilde şöyle turkuaz yapabilirsiniz. İstediğiniz rengi onu ayarlayabilirsiniz. Şuradan ben e, ne yapayım? Mavi yapayım. Mavi ile bordo olsun. Tabii Trabzonsporlu <laughs> değilim ben ama o anlamda değil. Hatta şöyle biraz daha açık yeşil, koyu yeşil olursa bu şekilde burayı ayarlıyorsunuz. Bu stil bölümünde. Ee, daha sonra şurada girdiler bölümü var. Most yazısının altında girdilere giriyorsunuz. Burayı da yüzde iki, şu alt tarafta yüzde yazıyor. O iki olarak kalsın ya da dediğim gibi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi sen ben size göstereceğim. Şurada uzunluk var. Bu uzunlukta aradaki mesafeyi şöyle şunu çekersek, tekrar açalım şurada ayarlar bölümünde. Şöyle daha net görmeniz için hatta şöyle aşağı alayım.
Evet. Şurası üç ya. Burayı kendinize göre, şu grafiğe göre ayarlayabilirsiniz. Nasıl? Şunu yükselt mesela. Yükselttikçe gördüğünüz gibi aradaki fark açılıyor. Ya fark dediğim mesela bunu uzattıkça alsat e, yerleri daha da uzuyor. Mesela şu an dört, üçte diyelim ya. Şurada üçte. üçteyken burada al veriyor. Ee, şurada sat veriyor. dörtteyken bu değer değişecek. Gördüğünüz gibi gitgide fark açılıyor. Daha aşağı bak, buradaki şey gitti mesela. Burada e, sat vardı. Bu gitti. Bu düz. E, bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. E, şu e, mantığı ne bunun? Şurada şunu hatta altı yapayım. Ben genelde altı kullanmayı seviyorum. Siz de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. iki ve altı yapabilirsiniz. Şimdi nasıl çalışır ona bakalım. Tamam dediniz. Şimdi bakıyoruz. Türk Hava Yolları'nda mesela örnek olarak e, nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Bakın burada yeşil e, bordoyu kestiği zaman burada alım yapılıyor. Bir tane mum e, işte bir günlükte işte bir günlük kapanış olduğu zaman alım yapabilirsiniz. E, yeşil bir tane yeşil mum yandı, alım yaptınız. Gördüğünüz gibi burada kaçtan aldırıyor size? Şu yeşil mumdan on bir elli ikiden size aldırıyor. on bir elli iki bakın taşımaya devam ediyorsunuz aldıktan sonra. Hala yeşil e, bordonun üstünde. Şöyle şu yatayda da hiç bozmamış, devam etmiş, sat vermemiş. E, geliyor şurada gördüğünüz gibi kaçtan? E, on dört on bire de size sat veriyor. Yani şurada e, yeşil kırmızıyı aşağı kestiği zaman şu kırmızı mum da sat vermiş. E, hatta diğerinde onda tam noktası buralardan sat vermiş. Hatta ne diyelim ona, daha düşük e, bir değer olsun diye. E, en kötü ihtimal on bir e, pardon on üç seksen üçte e, sat vermiş. Buraya kestiği zaman satacaksınız. E, yeşil aşağı kestiği zaman bordoyu. Şimdi bakalım burada ne kadar kazanç sağladı size. Şuradan sat verdi ya. Bakın yüzde yirmi dört, yüzde yirmi dört buradan kazanç sağladınız. on numara. Tekrar geldi şurada sat verdi. Burası yatay piyasa olduğu için. Ee, buradan diyelim ki buradan sattınız. Gene on dörtten on dört sıfır dokuzdan size aldırıyor. Yatay piyasada da size kesinlikle hani zarar verdirmiyor. Zarar yaptırmıyor. Ee, gene de kar edebiliyorsunuz. Veyahut da stop, kesinlikle stopu e, yani kestiği zaman e, satacaksınız. Öyle çok şey inatlaşmaya gerek yok. E, kafanızı rahat tutun. Böyle bu şekilde daha da rahat olur. Şurada gördüğünüz gibi kaçtan? on dört sıfır yediden falan ki sat vermiş. Ee, tekrar on dört on ikilerden şu yeşil mum bakarsak al vermiş. Ondan sonra satı yine kaçtan vermiş? on dört altmış altı. Gene de zarar ettirmiyor. Ondan sonra gelmiş şurada kaçtan? on dört yirmi ikiden al vermiş. Şurada on dört altmış altıdan gene size sat verdirmiş. E, ondan sonra sizi ne kadarlık bir zarardan kurtarmış bakalım. yüzde kırk beş, yüzde kırk beş, e, neredeyse size kazandırmış yani. Eğer burada stop olduysanız bu sizin bir nevi kazancınız olacaktır. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi, e, günlük grafikte gene şurada kaçtan? E, sekiz yirmi altıdan gene al vermiş. Bunun altına sarkmadığı sürece gene sat, satmazsınız. Bunu R S, R S I ile de kullanabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi şu, e, R S I'nin yirmi beş otuz değerinin altına sarktığı zaman bekliyorsunuz. E, şu çizgiler yeşil kırmızı bordoyu kestiği zaman alıyorsunuz. Aynı şekilde geride şöyle bir bakalım. Nasıl çalışmış ona bir bakalım. Şu şekilde daha net bölgelerde. Yatay piyasada biraz, e, sıkıntılı olabilir. O da, e, kendiniz ayarlayabilirsiniz. E, al sat, e, çok fazla al sat yaptırabilir yatay piyasalarda. Fakat şu ayarları değiştirerek dediğim gibi, e, şurada bakın R S I, e, otuz değerinin altına sarkmış. Buradan bekleyeceksiniz, takip edeceksiniz. Ne zaman al verdirecek? Şu yeşil bordoyu yukarıya kestiği zaman alıyorsunuz. Bakın taşımaya devam ediyorsunuz. Burada aşağı iniyor, bordoya kadar yeşil iniyor. Fakat, e, sat verdirmiyor gene. Aynı şekilde yukarıya devam ediyor. Yukarıya çıkıyor, aşağı iniyor. E, burası kaç? E, on üç sıfır ikiden, e, burada sat veriyor. on altı doksan dokuza kadar. Bakın siz taşıyorsunuz ve mükemmel bir kar elde ediyorsunuz. Bakın kaç günde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bir otuz günde, bir ayda bakın şu şekilde bakalım ne kadar kazanç sağlamış. Bir ayda size yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz kar ettirmiş. Bunu daha kısa vadede de yapabilirsiniz. Daha uzun vadede de. Dediğim gibi çok iyi çalışıyor. Ee, ister, isterseniz R S I'yi da bu şekilde kullanabilirsiniz. Aşağı indiği zaman veyahut da otuz değerine indiği zaman, burada bu R S I biliyorsunuz, bilmeyenler için söyleyeyim. Şu, e, pembe değer, e, kaç arasında? otuz yetmiş arasında. İşte üstüne çıktığı zaman sat için bekleyeceksiniz. Kesmesini bekleyeceksiniz. E, otuza yaklaştığı zaman veyahut da altına sarktığı zaman da, e, al için, e, fırsat kollayacaksınız ve kestiği zaman alacaksınız. Bu kadar basit. Çok da şey değil. Şimdi dilerseniz, e, Aselsan'lara bakalım. Oradan nasıl çalıştığına bakalım. Ya her hisse için belki dolar için çalıştırabilirsiniz bunu. E, altın için yapabilirsiniz. E, her türlü hisse için. E, tabii bazı hisseler var. Onlar, e, sıkıntılı hisseler. Her zaman söylüyorum. Onlar da ça-, çalışmayabilir. E, bu tür sağlam şirketlerde çalışır. Bakın görüyorsunuz R S I'da, pardon Aselsan'da R S I, e, burada inmiş.
E, otuz değerinin altına inmiş. Devam ediyor burada yukarıya çıkıyor. Fakat burada hala size al vermemiş. Şurada gördüğünüz gibi R S I'nin son e, otuzun altına indiği yer takip ediyorsunuz. Yeşil bordoyu kestiği zaman şurada alıyorsunuz. Kaç? yirmi bir ondan alıyorsunuz. Şurada yirmi yedi kırk altıya kadar taşıyıp oradan satıyorsunuz. Yani mükemmel bir kar. Ya çok şey bilmenize gerek yok. Grafiği şu şekilde kullanmayı bilseniz yeter. Fakat siz gene de kendinizi eğitin, geliştirin. Şurada gördüğünüz gibi burada sat vermiş, burada al vermemiş, vermemiş. Şurada kaçtan? Gene illa şeyin altına inmesini beklemeyebilirsiniz. Veyahut da beklerim diyorsanız da o sizin bileceğiniz. Şöyle yeşil bordoyu kestiği zaman şurada alıyorsunuz. Yatay piyasada bile size zarar ettirmiyor. Bakın burası yatay, şu yatay bir trendin içinde devam ediyor. Burası kaç? yirmi altı yirmi dörtten size al verdiriyor. Şurada gene yirmi yedi, yirmi yedi yirmi dörtten size sattırıyor. Şurada yani en kötü ihtimal şurayı göstereyim size. Görüyorsunuz şurada kaç? yirmi yedi ondan size al verdirmiş. Gene yirmi yedi ondan sattırmış yani. Normalde siz e, stop koyarken yüzde iki altına koyuyorsunuz. E, fakat bunda bu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Veya e, baktığınız bu grafikte e, daha farklı çalışıyor. Daha farklı çalışabilir. Şu dediğim gibi şurada sol üst köşede most yazan yerde şu ayarlar bölümünde burada ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Şu yüzde iki genelde kalır. Ya yüzde iki olarak kullanın. Şu uzunluğu da dediğim gibi altı, yedi, sekiz, on üçe kadar kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bakın istediğiniz gibi çok al sat yapmak istiyorsanız bunu kısa vade yapabilirsiniz. dört saatlik yapabilirsiniz. Saatlik yapabilirsiniz. Ona göre her türlü kendinize göre ayarlayıp e, al sat yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi bakın e, otuzun altına inmiş. Burada takip ediyorsunuz. Burada sat vermiş. E, takip edeceksiniz. Burada kesti mi kesti. Buradan alırsınız. Ya R S I işte aşırı sat bölgesine, aşırı al bölgesine falan gitmiş. Ona da çok takılmayın. Onu da ayarlayabilirsiniz fakat çok e, detaylı e, oralar. Şurada gördüğünüz gibi kaçtan? E, yirmi dört elliden al vermiş. Ta kaça kadar yukarılardan da sat veriyor. Yani çok böyle aşağılara da indirmiyor sat için. Gördüğünüz gibi şurada kaçtan sat vermiş? yirmi dokuz. Mükemmel. Şu yatay piyasada dediğim gibi şuradan al veriyor. Hemen karşısında hemen sat veriyor. Yani size zarar ettirmiyor. Şurada bakın zarar ettirmiyor. Hatta yatay piyasada bile size kar e, e, yazıyor.
Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi kafanıza takılan bir şey olursa altta yorumlarda belirtin. Bu çok güzel bir al-sat stratejisi. Kullan, kullanmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. İşinize yaradıysa beğenmeyi de unutmayın. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için de zil tuşuna basmayı unutmayın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.